Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma, evime ve mutfağıma hoş geldiniz. Ben Nezihe Gözütok. Bugün sizlerle beraber hazır baklavalık yufkadan kadayıflı şöyle güzel bir tatlı yapacağız. Çok pratik bir tatlı oldu. Şimdi dilerseniz videomuza geçelim. İlk olarak tencereme dört buçuk su bardağı toz şekerimi aldım arkadaşlar. Üstüne dört buçuk su bardağı da suyumu ilave ediyorum. Şöyle bir karıştırıyorum. Şimdi bunun üstüne şöyle bir ince limonum var. Şöyle onun önce sıkıyorum biraz suyunu. Sonra bunu da içine ilave ediyorum. Ocağımın altını yakıyorum. Ve bu şekilde şerbetimi hazırlıyorum. Şimdi arkadaşlar kaynara çıkıncaya kadar şöyle pişiriyoruz. Kaynara çıktıktan sonra on beş dakika kadar tekrar kaynatacağız. on beş dakika kaynadıktan sonra ocağımızın altını kapatacağız. Şerbetimiz bir kenarda soğurken biz de tatlımızın diğer işlemlerini yapacağız. Şerbetim bu şekilde yaklaşık on beş dakikadır kaynıyor. Orta ateşte kaynattım arkadaşlar. Bakın kıvamı çok güzel oldu. Şimdi ocağımı kapattım. Dediğim gibi bu bir kenarda soğurken ben de tatlımı yapacağım. Şimdi şöyle baklavalık hazır yufkam var. Şöyle arkadaşlar ben bunu bir kenara alayım. Şimdi şöyle iki tanesini aldım. Birini şöyle kenara aldım. Şimdi burada yarım paket margarin var. yüz yirmi beş gram. Dilerseniz tereyağı da kullanabilirsiniz. E, yarım çay bardağı da sıvı yağ var. Şimdi şöyle yufkamı yağlıyorum. Diğer yufkamı da alıyorum.
Şimdi buna da tekrar yağ sürüyorum. Çok yağ sürmenize gerek yok. Benim kadar şöyle sürseniz yeterli. Şu uç kısmına biraz fazla süreceğim. Şimdi şöyle kadayıfımı alıyorum. Elime şöyle bir hafif doladıktan sonra şimdi arkadaşlar kadayıfımı biraz daha serpebilirim. Daha güzel olsun şöyle. Şimdi üstüne ceviz şöyle serpiştiriyorum. Dilerseniz fındık da serpiştirebilirsiniz. Hatta biraz daha şöyle kadayıf ekleyebiliriz. Şu uç kısımlarına da arkadaşlar. Şimdi şöyle alıyorum. Sarıyorum. Şu şekilde. Çok sıkı da olmayacak, çok gevşek de olmayacak arkadaşlar. Şu uç kısmına gerekirse şöyle düzeltelim. Ben yufkamı bayağı olmuştu alalı. Buzdolabındaydı. Şöyle biraz daha yağ sürebiliriz. Şu uç kısmına sadece. Şimdi bıçağımı alayım. Hazırlamış olduğum yufkamı şu şekilde arkadaşlar tahminen iki parmak yeterli. Şöyle kesiyorum.
Şu şekilde de ölçerek de yapabiliriz. Dilerseniz daha küçük de yapabilirsiniz. Daha ince parçalar da yapabilirsiniz. Şimdi bu kestiğimiz parçalarımızı şöyle tepsime dizeceğim. Şu şekilde arkadaşlar. Şimdi bütün e, tepsiyi dolduruncaya kadar bu şekilde hamurlarımı saracağım ve keseceğim. Evet arkadaşlar, hamurlarımı hazırladım. Şimdi kalan yağımı da şöyle üstünden dökeceğim. Şöyle. Fırınımı da yüz seksen dereceye ayarladım. Şu an fırınım da ısınıyor. Ee, toplamda on iki tane yufka gitti arkadaşlar. İkişer ikişer yaptığım e, sayarsak eğer altı tane yufka sarmış oldum. Ona göre siz de hesaplayabilirsiniz. Evet, şöyle gezdirdim yağımı da.
Bu kadar da yeter zaten ya. Çok yağlı da. Az yağlı da güzel olmuyor, çok yağlı da güzel olmuyor arkadaşlar. Evet. Şimdi yüz seksen derece ısıtılmış fırında, e, güzelce kızarıncaya kadar pişireceğim. Evet, tatlımız çok güzel kızardı. Şimdi fırından çıkardıktan sonra beş dakika kadar dışarıda beklettim. Zaten şerbetim de soğuk. Şimdi yavaş yavaş şerbetimi de döküyorum arkadaşlar. Çok güzel oldu. Harika bir tatlı oldu Allah'ın izniyle. Şöyle her tarafına gelecek şekilde şerbetimizi döküyoruz. Hazır yufkayla da çok güzel tatlılar oluyor arkadaşlar. Tavsiye ederim. İnanın ki sanki e, dışarıdan pastaneden alınmış gibi ama içine istediğiniz malzemeyi bol bol koyarak yapabiliyorsunuz. Çok lezzetli oluyor. Şöyle her tarafına da iyice döktükten sonra tatlımı. Evet arkadaşlar. Şimdi şöyle tatlımın şerbetini çekmesi için bekleteceğim. Dilerseniz üstüne bir şeyle de kapatabilirsiniz. Ben e, fırın tepsisini üstüne çevireceğim. Hatta şöyle alayım. Şu şekilde tepsiyi de üstüne kapatıyorum ve soğuyuncaya kadar bekletiyorum. Arkadaşlar bakın, tatlımız bir gece şöyle şerbetle beraber durdu. Şerbetini çekti. Şahane oldu. Tam on iki tane e, yufka kullandım ve on iki tane yufkadan bir tepsi dolusu tatlımız hazır olmuş oldu.
Ben e, yarım kiloda kadayıf bir paket almıştım. Kadayıftan da bir miktar arttı. Onunla da size artanla da muhallebili tatlı yapacağım. Onun da tarifini sizlerle paylaşacağım. Umarım beğenmişsinizdir. Videolarımı seyredip beğenirseniz, yorum yaparsanız ve kanalıma ücretsiz olarak abone olup bana destek olursanız çok mutlu olurum. Yeni bir videoda, yeni bir tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.